Merhaba, ben Doktor Kürşat Bozkurt. Tam adım Mehmet Kürşat Bozkurt. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Orta öğretimimi de İstanbul'da Robert Kolej'de tamamladım. U S I S firmasının medikal direktörü olarak çalışıyorum. Yani bir genel teknoloji ve büyük kamu ve özel sektör projelerini değerlendiren, hayata geçiren, bunun organizasyonuyla uğraşan bir firmadır. Ben de U S I S firmasının İnsan sağlığı ve tıp ile ilgili, sağlık teknolojileri ile ilgili her türlü ürün, proje, teknoloji transferi gibi konularında yöneticisiyim. Medikal direktör olarak çalışıyorum. U S I S'te ilgilendiğimiz sağlık ürünleri veya tıp teknolojileri şu başlıklar altında toplanabilir. Önceliğimiz tabii ki ilaç ya da ilaç olmaya aday geliştirilme düzeyindeki aşamasındaki moleküllerdir. Bu konuda e, geniş bir Ar-Ge faaliyetimiz vardır. Aşağı yukarı dünyanın önde gelen bütün üniversitelerinde geliştirilmekte olan molekülleri özellikle günümüz teknolojisiyle tam olarak tedavi etme olanağı bulamadığımız çeşitli hastalıklara dönük araştırmaları değerlendiriyoruz. Bu konuda dünyanın her yerinde çok uluslu bir çalışma tarzına sahibiz. Dünyanın değişik ülkelerinde, Çin Halk Cumhuriyeti'nde, Hindistan'da, Batı Avrupa ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri ve Kuzey Amerika'da, Latin Amerika ülkelerinde geliştirilen yenilikçi, modern tedavi tekniklerini ve molekülleri, ürünleri izliyoruz. Bunların ülkemiz ihtiyacına cevap verenlerini, daha doğrusu sadece Türkiye'miz değil, Orta Doğu coğrafyasındaki pazarımıza hitap edeceğini düşündüklerimizi özel olarak gündemimize alıp bunları değerlendirme aşamasına geçiyoruz. Dolayısıyla iyi bir Ar-Ge ekibi olduğumuzu söyleyebiliriz. Dünyanın çeşitli ülkelerinde özellikle teknolojinin ve endüstrinin hızla geliştiği son on on beş yılda büyük bir gelişme gösteren Pasifik bölgesinde, yani Çin Halk Cumhuriyeti, Japonya, Kore, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada coğrafyasında geliştirilen moleküller üzerinde yoğun olarak çalışıyoruz. Tabii ki bu moleküller, bu çalışma tarzı biraz sürprizlerle de dolu olabiliyor. Ancak bazı avantajlarımız var. En önemli avantajımız U S I S firmasının geniş bir ilişkiler ağına sahip olmasıdır. Örnek olarak söylemek gerekirse Rusya Federasyonu'nda Diyelim Covid on dokuza karşı geliştirilen yeni bir molekül, yeni bir aşı, Çin Halk Cumhuriyeti'nde bugüne kadar çaresi bulunamamış bazı hastalıklar konusunda geliştirilen moleküller, faz üç aşamasındaki, faz iki aşamasındaki üniversitelerin üzerinde çalıştığı moleküller bizim iş alanımızı oluşturmaktadır. Bu molekülleri buluruz, bunları ülkemizin ilaç endüstrisiyle buluştururuz ve bunları insanlığın, Türk milletinin ve komşu ülkelerin halklarının yararına sunarız. Çalışmalarımızın ana hattı budur. Az önce belirttiğim gibi ilaç ve ilaç olmaya aday moleküller yaptığımız işin yüzde altmışını yetmişini oluşturur. Ancak tek bu değildir. Tedaviye dönük yeni teknolojiler çok önemlidir. Önemli bir çalışma alanımızdır. Sedef hastalığında, kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz K O A H'ta, yani bugün günümüzde kolayca tedavi edemediğimiz, yıllarca hastaların ilaç kullanmak zorunda oldukları birçok kronik hastalıkta dünyada geliştirilen yeni tedavi teknolojilerini, tedavi sistemlerini izleriz, bunlarla temas kurarız ve bunların sonuç almaya dönük ümit vaat eden teknolojileri daha yakın gündemimize alarak, daha yakın izlemeye alarak bunları insanlığın faydalanabileceği ürünler haline getirip ülkemizin sağlık sistemine sunarız. Bir başka çalışma alanımız diagnostik dediğimiz hastalıkların tanısına dönük çalışmalardır. Yine burada son aylarda maalesef bütün insanlığı, bütün dünyayı kaplayan büyük problemimiz Covid on dokuzu düşünürsek, Covid on dokuzun hızlı tanısına ve kesin tanısına, güvenilir tanısına dönük e, tanı kitlerinin, test kitlerinin geliştirilmesi, bu konuda yapılan bilimsel araştırmaların izlenmesi ve bunların uygun olan e, ürünlerinin Türkiye ve Orta Doğu e, pazarına sunulması bizim önemli bir çalışma e, alanımızdır. Çok sevdiğimiz, e, üzerinde e, titizlikle durduğumuz bir başka alanda doğal ürünler ve gıda takviyesi ruhsatı ile satılmakta olan yaşam destekleyici, yaşlılık geciktirici ya da sağlıklı yaşlanmayı getiren vücut destekleyici ürünlerdir. Bu konuda hepimizin malumu olduğu üzere Hindistan ve Çin Halk Cumhuriyeti bütün dünyada başı çekmektedir. Yani Hint ve Çin tıbbının, geleneksel Çin tıbbının ve geleneksel Hint tıbbının aşağı yukarı üç bin dört bin yıllık kültürel birikimini, tedavi birikimini önemli ölçüde incelemekteyiz. Ve buradan Asya kültüründe insanların binlerce yıldır kullandığı bu etkili, yararlı tedavi araçlarını inceleriz. Bunların bilimsel temellerini inceleriz. Bunu inceleyen enstitülerle işbirlikleri yaparız ve bunların içinden seçtiğimiz etkili, yararlı olduğuna inandığımız ürünleri tekrar e, Türk insanlarının ve komşu ülkelerimizin, yani Orta Doğu pazarlarına başlayarak insanlığın yararına sunarız. Zevkli bir iştir yaptığımız iş. E, sonuç olarak bir ürünü, henüz bulunmamış bir molekülü, henüz e, kitlesel olarak tanınmayan bir doğal ürünü, yeni bir tedavi tekniğini, yani bir tanı tekniğini insanların yararına sunmanın da hazzını yaşarız.